Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi altıda altıncı klasmanda bir maç yapacağız. üç puan almak istiyoruz. yedi puanımız var, on puana yükseltmek istiyoruz puanımızı.
İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Rakip Beşiktaş. Kendi evimizdeyiz.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Drogba var.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün sizlere bir Rivals maçı sunacağız. Futbol adına her şey hazır ve şimdi sözü yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız. Haaland şutunu çekerse büyük tehlike.
Çok erken atıyoruz golü.
Ve top ağlarda gol. Çok hızlı bir golle öne geçtiler. Hakan Çalhanoğlu. Senatör kanattaki boşluğa yöneldi. Beraberlik şansı. Son anda müdahale. Belki de rakibin golünü önledi.
Bu pas geçse büyük tehlike olacaktı.
İyi bir ara pası gönderdi. Ve yardımcı hakem offside'ı belirliyor.
Offside.
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Bu golü atarsa skor eşitlenir. İsmail Jakobs. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Karşaui. Hem. Hem topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Etkili bir orta gönderemedi. Frenkie de Jong şimdi topu kaptırdı. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi bir fırsat yaratmaya çalışıyor. Müdahale başarılı.
Cuadrado.
Köşe vuruşu kullanılacak.
İzin vermiyor.
Yerinde müdahaleyle topu dışarı gönderdi.
Arşavi var.
Riske gerek yoktu.
Bastoni.
Haaland şutunu çekerse büyük tehlike. Etkili bir pas olabilir. Hep golle burun buruna. Şimdi bir müdahale geldi ve top sekti. Şimdi top karşıda. Ona Batiye. Hakan Çalhanoğlu. Karşaui. Hakan Çalhanoğlu. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Net bir müdahaleyle topu kapıyor. Bu arada offside kararı geliyor.
Pas için çok acele etti. Arkadaşı savunmanın hizasına gelmeye çalışıyordu.
Haaland aradan tehlikeli bir top gönderdi. Gol!
Kaleci Schmeichel'de olsan Barella atar golü.
Şimdi iki farklı öndeler. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong. Rakip yarı alanda paslarla en doğru opsiyonu arıyorlar. Topa hakim olmaya çalışıyorlardı fakat şimdi rakibe kaptırdılar. Ve gol!
Drogba.
Şimdi beraberliği bulmalarına bir gol kaldı.
Con il numero sedici Didier Drogba.
Doğru pozisyon alarak pası kesti. Pasın hedefinde Haaland var. Haaland vurabilecek mi? Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı.
Direkt. Kaleci ve direkt.
Lookman. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Top oldukça sert vurdu ama kaleyi bulamadı.
Çok kötü bir şut.
Sert şutla tehlike yaratmak istedi ama önce isabet ettirmesi lazım.
Hem aradan çok iyi gördü. Şutunu çekebilir. Bu top ağlara gidecek gibi. Ve top ağlara gidiyor.
Barella. Jakobs ta nerelerden geldi.
Boş kaleye golünü atıyor.
O asisti yaptı.
Con il numero ventuno Nicolò Barella.
İsmail Jakobs.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Russo bu topu ağlara gönderebilir.
Yapma bunu Barella.
Müthiş bir kurtarışla tehlikeyi savuşturuyor.
Çok klas bir kurtarış. Ne kadar iyi reflekslere sahip olduğunu gördük.
Bir fırsat bulmak için savunmada boşluk arıyor. Schmeichel uzanarak bu topu kurtarıyor. Kısa kullanıyor. Büyük bir fırsattı fakat top out'a çıktı.
Yapma hem.
Tehlike daha da büyümeden top dışarı çıktı.
Frenkie de Jong kaptırdı topu. Ve rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Bir şut denemesi. Gol, gol, gol!
Rodri.
Fark üç oldu. Rakipleri bu hıza yetişemiyor.
on, onuncu puanı, daha doğrusu onuncu puana yükseleceğiz.
Hakem ilk kırk beş dakika.
on puanı alacağız. Çok cümle doğru da olmuyor. Rakip maçtan çekildi arkadaşlar. Ferhat Buk Beşiktaş J K takımıyla maçını yapıyordu ama çekildi. Artı bir puan aldık arkadaşlar. on bir puanımız oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bu arada Sané'nin geliştirmesi alalım. Jakobs gelişmiş. Jakobs'un geliştirmeyi. Sané'nin bir maç yapması, Jakobs'un bir maç yapması gerekiyor. Önümüzdeki maç itibariyle ikisini de geliştirmesini tamamlayacağız arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.